Bayanlar ve baylar, yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'ın yeni sezonu olan Fool's Gold sezonunun Battle Pass'inin kilidini açacağız. Bu sezon gerçekten güzel değişikliklerle birlikte çok güzel ögeler bizleri bekliyor. O zaman dostlar, hiç vakit kaybetmeden başlayalım o halde. Hemen hızlı bir şekilde Battle Pass'imizin ilk karakteri olan Zoe Orman Divası'yla başlıyoruz dostlar. Gerçekten Battle Pass'in en ama en iyi karakteri olabilir. Gerçekten sezonun temasına uygun bir define avcısı görüyorum ben dostlar. Gerçekten fevkalade tasarlanmış. Zoe bundan önce bir M iki çarkında gözükmüştü, yani varsayılan kostümü efsanevi bir silah çarkında. Ama onun dışında Battle Pass'e ilk kez geliyor. Gerçekten ama tasarımını çok güzel yapmışlar. Gayet başarılı. Zoe'ye puanım on üzerinden on. Hemen hızlıca devam edelim. İlk silah desenimizle hemen başlayalım. L K yirmi dört zehirlenmiş de. Abi bu şeye benziyor. Krohan altmış sekiz deseni var ya, bize ücretsiz verilen efsanevi silah deseni. Onun çakmasına benziyor. Yani Çin malı Kurohana deseni gibi görünüyor yani. Onda da yılan var ya. Bunda da yılanı böyle şey gibi, yani ağaç kütüğünün içinden çıkıyormuş gibi göstermek istemişler. Ee, yani pek beğenmedim açıkçası. Battle Pass'in içerisinde bir kötü bir silah deseni olarak duruyor maalesef. Yani üzülerek söylüyorum, ben bu deseni hiç beğenmedim. Normalde L K yirmi dördü severim. Uzun menzilli bir silah ama bu desen olmamış maalesef. O, bu desene notum maalesef on üzerinden bir. Hemen devam edelim dostlar. Bir tane de profil kartımız var. Gizli kapaklı. Gerçekten çok güzel ve efektif bir profil kartı. Ya abi şu Battle Pass'lere harcayın artık enerjiyi. Avatar çerçevemiz var. Moloz ustası gerçekten çok güzel görünüyor. Bir tapınak kapısı buraya işlenmiş. Aynı zamanda harabe taraması isminde de bir profil resmimiz var. Gerçekten bu da çok güzel görünüyor. Ve ikinci silah desenimiz dostlar. F R beş yüz elli altı unutulmamış hazine. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani F R beş yüz elli altıyı ne kadar kullanıyorsunuz bilmem. Yani C S'deki adıyla FAMAS. Yani etkili bir silahtır uzun mesafede. Gerçekten onun garantisini verebilirim. Ama bununla birlikte silah desenine gelecek olursak gerçekten bir hazine sandığının silahı en güzel işlenmiş hali olabilir. Yani fevkalade görünüyor gerçekten. Ha, dediğim gibi F R beş yüz elli altı çok tercih edilen bir silah değil. Ama deseninin de güzel olduğunu söylemek lazım. Yani hakkını da yemeyelim şimdi. O, benim bu desene notum on üzerinden sekiz. Hemen Battle Pass'imizin ikinci karakterine geçelim dostlar. İşte karşınızda David Mason harabe kolcusu. Yani David abi, Çinli stüdyolar senden ne istiyor yani?
Ya abi tamam, kostüm güzel de ya David abi gelecek temasından gelen bir karakter biliyorsunuz Black Ops iki. Ama bilmiyorum, önceki kostümlerine bakınca Battle Pass'teki bu yine kabul edilebilir açıkçası. Ha, güzel ama yine de yani temadan biraz uzak bir kostüm olmuş. Ya biraz daha askeri tematik bir şey eklenebilirdi ama yine de hakkını yemeyeyim, o notum on üzerinden yedi. Yani idare eder yani. Şimdi hakkını da yemeyelim. Tasarımı güzel. Ve yeni skor serimiz arkadaşlar R C X D. İçerisinde bomba taşıyabilen bir uzaktan kumandalı araç bu. Bununla birlikte hakimiyet ve zorlu nokta modunda camperları uzaktan patlatmanıza olanak sağlayacak. İşte bu yani çok yani sinir bozan bir şey olabilir camperlar için. Özellikle ben bunu kullanacağım abi. Camperlardan nefret ediyorum. Her oyun videomda da söylediğim gibi. Küçük de bir silah süsümüz var. Kaşif'in şansı. Ana bu ne tatlı lan. Çok şirin. Zoe'nin olduğu bir tane süs yapmışlar. Yani silahlarınızda süs kullanıyorsanız bu süsü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bir sonraki silah desenimiz C X dokuz ihtişamlı tüyler. Bir tane papağan yapmışlar da abi rengi yani <laughs> yanlış anlamayın da ee, biraz sıkıntılı. Yani bunu kullanırken şey diye anılabilirsiniz. İyisi mi biz bu desenden muhabbeti keselim ve bir sonraki ödüle geçelim. Yani geç abi. Söyleyecek sözüm yok. Ve yeni silahımız dostlar. İşte karşınızda M G kırk iki. M G kırk iki oyunun içerisindeki en yüksek atış hızına sahip. Bununla birlikte çok düşük bir dikey tepmeye sahip olması kendisini gerçekten çok kullanışlı kılıyor. M G kırk iki gerçekten bu sezonun ben çok etkili bir silah olacağını düşünüyorum. Tabii ki de bu silahı sizler için test edeceğiz. Büyük ihtimalle test etmeyi unutacağım. Yine de test edersem bizi takip etmeye devam edin dostlar. Bu silahın marifetleri neymiş? Test videomuzda da öğrenmiş oluruz. Umarım çekebilirim unutmazsam. Devam edelim o halde. Bir tane de emojimiz var. Yılan soros. Oo! Bir yılan geldi çıngıraklı. Oy! Havalı. Kurahana silah desenini kullanmayı sevenlere yani güzel bir emoji olmuş ve yılan gidiyor. Hmm, sade ve efektif olmuş açıkçası. Beğendim. Devam edelim. Üçüncü karakterimiz Strong Arm Ölümcül Bitki Örtüsü. Strong Arm'ın kostümü de gerçekten çok güzeldi. Abi şu pembe noktacıklar olmasa bence on numara beş yıldız olurmuş. Aslında bu kostümü ilk Kara Kuvvetleri aboneliğine geldi varsayılan kostümü. Tek fark bu yani noktalar yoktu. Bence biraz daha sade olabilirmiş yani. Bu noktalar olmasa gerçekten güzel bir karakter olurmuş aslında. Yalnız bayağı yapılı duruyor da. Abi bir şey diyeceğim. Bu eldivenler neden ikisi de kapalı değil? Biri bana anlatabilir mi? Ya bak ben simetri hastası olan bir insanım. Bir eldiven kapalı, bir eldivenin parmakları açık. Neden ya? Allah'ım ya Rabbim. Geç abi geç ya. Allah aşkına biri bana bunu açıklasın. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane de sırt çantamız var.
Yani sırt çantası ben çok kullanmayı sevmiyorum ama siz tercih edebilirsiniz eğer kullanmayı seviyorsanız. Devam edelim. Bir sonraki silah desenimiz Arctic Telli var dostlar bir tane. Yani bu Arctic Telli'yi ne kadar beğenirsiniz bilmiyorum. Yani Venüs sinek kapanı bitkisini yani bir silahın üstüne indirgemek ne kadar mantıklı. Yani sonuçta bir de ben bunu prestij desenine sahibiyim. Niye kullanayım ki diyorum da yani şimdi prestij alamayan arkadaşlar için de yani kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu Venüs sinek kapanı var ya dediğim bitki, hani şu sinekleri yiyen bitki, işte onu bu silahın üstüne entegre etmişler. Ha, fena değil açıkçası. Güzel görünüyor da ya benim tarzım değil yani. Kırmızı yeşil yine güzel de ya dediğim gibi bana pek hitap etmiyor. Geç abi. Yavaştan artık sonlara geliyoruz dostlar. ellinci kademeye geldiğinizde bir sonraki karakterimiz olan Sims tüfekçinin sahibi olacaksınız. Yalnız bu kostüm tam bir komando ve orman temasına uygun şekilde tasarlanmış. Harika görünüyor. Bak Sims normalde Battle Pass'e çok sık geldiği için şikayet ediyorum ama yani bu kostümlerinin iyi olmadığı anlamına gelmiyor. Yani karakter evet sık geliyor ama kostümleri gerçekten çok güzel. Bunlar direkt Call of Duty Black Ops Cold War'dan getiriliyor. Ya bu da güzel bir etki bırakıyor açıkçası. Ama yani sıktın be kanka. Başka bir karakterler de gelsin senin gibi böyle güzel kostümlere sahip olan diyelim. Ve son ödülümüz M G kırk ikinin de kendine ait Battle Pass deseni dostlar. İşte karşınızda Moloz Ustası. Yani gerçekten çok güzel görünüyor. Yani ormanın ortasındaki o Maya tapınaklarını silahın üstüne çok güzel bir şekilde işlemişler. Yani buradan bakınca gerçekten harika bir silah deseni olduğunu söylemek lazım. Şöyle yakından bakınca yani işlemeler, taş süslemeleri ve ağaç yaprakları gerçekten çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Bu sezonun silahları L K yirmi dört haricinde hepsini beğendiğimi söylemeliyim dostlar. Şimdi dostlarım, günlük ödül sistemi değişti. Artık bir Battle Pass mantığıyla ilerliyor. Nasıl yani? Burada gördüğünüz elli tane kademeyi kasarak arkadaşlar günlük ödül takviminde yer alan karakteri alabiliyorsunuz. Peki bu görevler neler arkadaşlar? Sol üst köşede aşama noktasında gördüğünüz yerden görevleri oynayabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere Battle Pass'ı açmaya imkanı olmayan kişiler için burada bir tane ücretsiz Battle Pass ayrı bir şekilde tasarlanmış. ellinci kademeye geldiğinizde ise Batarya Emeraldine kostümünün de sahibi olabiliyorsunuz da. Abi bak ben Batarya'yı günahım kadar sevmiyorum ya. Nefret ediyorum şu karakterden. Görevleri de hemen sizlere göstermemiz gerekirse arkadaşlar, buradan oyun içinde on dakika boyunca çevrim içi ol ya da birçok oyunculu maç oyna gibi basit görevler bulunuyor. Ha, haftalık görevler de var. Ya birazcık da şey, hatırlar mısınız bilmiyorum. Oyunun ilk çıktığı zaman da Battle Pass sistemi bu şekilde çalışıyordu.
Yani aslında biraz da nostaljiye götürdü beni açıkçası. Aynı zamanda bu pesin içerisinde yer alan paraları biriktirerek buradaki verilen karakterlerin ve silah desenlerinin de kilidini açabiliyorsunuz. Açılma süreleri geldiğinde de buradan paralarınızı kullanarak bu silahların da kilidini açabilirsiniz dostlar. Hemen devam edelim o halde. Şimdi sizlerle birlikte çok oyunculu ve Battle Royale sıralamalı ödüllerine de bir göz atalım arkadaşlar. İşte karşınızda General Shepherd. Yani generalim ne yapıyorsunuz? O silah tavır ne yani? Çok oyunculu Büyük Usta üç olduğunuzda da dostlar L V üç Tundra'nın bu desenini elde edebileceksiniz. Ölümsüz taş. Yani yeşim taşının çok güzel işlenmiş bir versiyonu olduğunu söyleyebilirim. Harika görünüyor dostlar. Dipçik tasarımı da gayet estetik. Gerçi Battle Pass deseniyle yarışamaz ama neyse. Yani güzel görünüyor açıkçası. Yalan yok şimdi. Aynı zamanda Battle Royale'de de Büyük Usta üç olduğunuz zaman General Shepherd'ın General'in emri üniformasını alabiliyorsunuz. Allah'tan bu sefer yaldızlı bir şey yok. Yani sonunda yani karakter güzel de ben varsayılan elbisesini tercih ederim General Shepherd'ın. Yalnız General Shepherd bence Call of Duty Mobile olsun, gerekse Call of Duty Modern Warfare serisi olsun, bence en iyi yazılmış kötü karakterlerden sadece bir tanesi Call of Duty serisi anlamında. Yani gerçekten ben bu karakterin hayranıyım. Psiko- onun psikolojisini anlamak bence Call of serisini anlamanın bir anahtarı oluyor. Bilmem anlatabildim mi? Dostlarım şimdi sizlerle birlikte savaş bileti kasasına göz atacağız ama bu seferki savaş bileti kasası daha önceden gelmiş bir savaş bileti kasası. Sağda gördüğünüz yeni düzen Battle Pass'i artık Battle Pass kasasında yerini alıyor. Ben bu Battle Pass'i daha önceden göstermiştim arkadaşlar. Tekrar gösterme gereği duymuyorum. Yani içerisinde yer alan karakterleri ve silah desenlerini ek üç yüz altmış C P karşılığında alabiliyorsunuz. Yani ben tekrar gösterme gereği duymuyorum dediğim gibi. Daha öncesinde göstermiştim. Yani vakit kaybolmasın. Hemen Kara Kuvvetleri aboneliğine de göz atalım son olarak arkadaşlar. Kara Kuvvetleri aboneliğinde D-Day Haydut üniformasını görüyorsunuz. Yine Kara Kuvvetleri aboneliği bizi yan-, üzmedi. Yani gerçekten çok güzel görünüyor. Aynı zamanda bir tane de silah desenimiz var dostlar. Holger yirmi altı desenimiz var. Gerçekten çok estetik bir tasarıma sahip. Yani G üçe benziyor buradan bakınca, tam bir saldırı tüfeği. Aynı zamanda da aboneliğe özel de bir sırt çantamız bulunuyor. Eğer C P'lerinizi harcamadan Battle Pass'ı açmak istiyorsanız Kara Kuvvetleri aboneliği ile birlikte elli T L karşılığında savaş biletinin kilidini açabilir, belli sandıklarda indirim ve kuponlarda kazanabilirsiniz. Hemen bu ne abi? Ha, iki bin yirmi birdeki bütün Battle Pass'leri aldığın için sana özel profil kartı. Güzelmiş, fena değil. O zaman dostlar sizlerin beklediği o an geldi. iki bin yirmi dört yılının dördüncü sezonu olan Fool's Gold'un artık Battle Pass'inin kilidini açmak üzereyiz. Sizler bu Battle Pass'i nasıl buldunuz veya güncelleme hakkındaki yorumlarınız neler? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Dilerim bu sezonda istediğiniz her şeyin sahibi olursunuz ve istediğiniz her şeyin elde etme fırsatı elinize geçer. O zaman dostlar, lafı daha fazla uzatmadan Battle Pass'imizin artık kilidini açıyoruz. Yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun. Battle Pass'i açacak arkadaşlar için de ayrı bir hayırlı uğurlu olsun diyelim. O halde dostlar, artık sizleri de daha fazla bekletmeden Battle Pass'imizin artık kilidini açıyoruz. Hemen şuradan üç yüz altmış C P tuşuna basalım ve yapıştırıp güzel kardeşim. Güzel, açtık kilidini. Zoe'nin kilidini açtık. L K yirmi dördün de kilidini açtık. Şöyle hemen atlıyorum. Profil kartımızın da kilidini açalım hemen şuradan hızlıca. Ve bu şekilde de Battle Pass'imizin kilidini açtık. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'ın dördüncü sezonu olan Fool's Gold'un Battle Pass'ini açtık. Hem de güncellememizi inceledik. Sizler bu sezonun Battle Pass'ini nasıl buldunuz? Yeni gelen ögeleri beğendiniz mi? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar ufak da bir duyuru yapmak istiyorum. Topluluk kısmında paylaştığım gibi benim vize haftam yaklaştı. Bu yüzden ben bir hafta boyunca video paylaşamayacağım. Bu yüzden yorumlarda abi neredesin veya abi neden video gelmiyor diyen arkadaşlara da bu şekilde cevap vermiş olayım. Vize haftam ne zaman bitiyor diye soracak olursanız arkadaşlar, önümüzdeki hafta cumartesi gününe kadar benim vize haftam sürecek. O yüzden bu süre zarfı içerisinde herhangi bir video paylaşamayacağımı üzülerek bildirmek durumundayım. Ama pazar günü sizlerin çok istediği bir video ile birlikte geri döneceğim. O yüzden sabırla beklemenizi sizden rica ediyorum. O zaman dostlar, artık kapanış vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi de olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta pazar günü tekrardan cephede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.